İsmim Ahmet Büyükkaşıkçı. İnegöl'de faaliyet veriyoruz. Koltuk, sandalye üzerine üretimimiz mevcut. Bundan yaklaşık bir hafta önce İstanbul'dan bir müşterimiz geldi. Otel lobisi için bizden 8,5 metre uzunluğunda bir koltuk talep etti. Biz de buna istinaden müşterimizin talebini değerlendirdik ve bunu eksiz olmasını istedi. Ar-Ge çalışmasını yaptık. Alt kasasını profilden yapmayı, üzerine kumaş kaplamayı düşündük. Müşterimiz de bunu kabul etti. Sonra 4-5 günlük hummalı bir çalışma sonucunda 8,5 metre uzunluğunda tek parçadan oluşan koltuğumuzu meydana çıkarttık. Güzel oldu. Fakat işleyiş tahmin ettiğimiz gibi kolay yürümedi. Döşeme kısmına çıkartmak, tekrar bunu döşemek, montajlamak, aşağı indirmek cidden Yaklaşık 16-17 kişilik bir ekibi tamamen kilitledi. Güzel bir çalışma oldu. İnşallah İnegöl'ümüzün de reklamını yapacağını düşünüyorum bu 8,5 metrelik koltuğun. Firma olarak böyle özel çalışmalar yapıyoruz. Ama daha önce 8,5 metrelik bir koltuk İnegöl'de ya da araştırdığım sosyal medya hesaplarında denk gelmedi. Umarım bir ilki yapmışızdır ve devamı gelir. İnegöl'ümüzün de güzel bir şekilde reklamını yapmış oluruz.
Peki 4-5 günlük süreçten bahsettiniz. Kaç kişi çalıştı bu koltuğun yapılması?
Yani bunun üzerinde dikişçi ablayı da sayarsak, ayakları montajlayan arkadaşlarımızı sayarsak, kasamızı yaptırdığımız metal ekibi de sayarsak yaklaşık 20 kişi bu koltukla uğraştı. İnanın kasayı dükkana getirmek için bile tır tuttuk. Sadece tırı bu tırla alakalı İstanbul'a sevk etmek için özel bir ekip ayarladık. Yani bayağı bir sıkıntılı oldu. Gidişi de problem olacak, indirmesi de problem olacak ama eksiz bir şekilde.